Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size karşınıza video çıkıyorum arkadaşlar. Neden video çıkamıyorum? Çünkü söyleyeceğim arkadaşlar, usul tutmayacağım. Açmak istiyorum. Üstelik de abone değilseniz lütfen söyleyeceğim. Abone basılıp benim açmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıya isterseniz yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Hemen usul tutmadan başlıyorum. Öncelikle ayakkabının önümüze alalım. Bir Frobi markamız. Reklam vermiyorum biliyorsunuz. Hemen öncelikle şöyle yana koyayım. Bunu da annem aldı. Bu ne kadar olduğunu bilmiyorum. Hemen bakıyorum. 30 39.90 TL'ye aldık. Bu ayakkabımızı aldık. Anne çok beğendi. Hoşuma gitti. Anne kendi aldı. Ayakkabı çok güzel bir fiyat uyumlu. Bu kaç? Bu 38 bu ayakkabı. Anne kendi aldı. Çok beğendi. Hoşuma gitti. Kılıfı altta kılıf bayağı hafif, iyi ve yumuşak yani biliyorsunuz. Gelelim bana. Ben kendime aldım. Bu da kutu duruyor. İçinde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şunu hemen şöyle bir torba açalım. Şöyle açabilsem tabi. Açtık. Torba çok güzel değil mi? Reklam vermeyeceğim. Neden şöyle konuşuyorum bilmiyorum. Ara ara kaldı emin değilim. Kaç dakika var? Bir dakika, süper. Ve burada bu kaç çıkıyor? Bu kaç beden giyiyorum? Ben 38 falan giyiyorum. 37 38 falan giyiyorum en az. Bunu arkamı beğendim. Hem de siyah. Alttaki beyaz. Hoş bir ayakkabı. Ben bunu beğendim. Hoşuma gitti. Kutusun böyle güzel bir kutu. Ben bu kutuyu sevdim. Hoşuma gitti bu kutu. Ve bu kadardı arkadaşlar. Bu videoyu beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz like butonu bekliyorum arkadaşlar.
Öbür günde aynı saatte İstanbul'a gideceğiz. Daha sonra belli değil. Tabii ki belli olacak. Yani belli değil de yani olacak inşallah. Allah'ın izniyle. İstanbul'a gideceğim. O da video devam edeceğim. Hepinize teşekkürler. Abone değilseniz abone olun. Arkadaşlar diğer sayfaya bakabilirsiniz. Instagram konuşadığımı yazacağım. Gördüğünüz gibi hemen tutmadan bir video kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bye arkadaşlar.